Başlayalım. Hadi hadi hadi. 115 2. Başla, oyuna başla.
Ben şarkı dinledim. Bayanlar çok bir de hayır yapıyorsun.
Bak çok iyi olmuş.
Oo, yedi büyük kedi.
Hayır, bu profesör. Bu trenler de ne kadar üstünmüş ya. Anam. Oo, köpek vurdu ya.
Hayır bak.
Hayır, basmıyoruz oraya. Başlıyor.
Yine bu işte.
Polis gelmiş. Polis tavşanı bırakmış artık tavşanı. Herkes onunla dalga geçiyor diye.
Altına geç.
Ya ama minicik yer. Onu da nasıl yıkıyorsunuz ya? Hepsini hadi hadi. Balık gerek bana, balık balık balık. Balıkçık.
Niye üstüne çıkıyor? Niye yedik?
Balık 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 balık.
Ya.
Bırak beni. Ne? 1-0 başla yeniden. Köpeğe bak ya. Sevinmiş. Sen şu güzel hemen şöyle yana geçelim. Baksana ya. Ne güzel yer. Aa.
Eğlendim. Eğlendim değil mi?
Son tur. Son kere yapacağım bunu. Açalım şunu da. Para.
Oo.
Hayır.
Hadi.
Aa, kapıyı da.
Köpek de gelmiş.
Kapıyı Hah, gel.
Köpek arkada kaldı. Köpek çok şişko. Bunu alacağım. Bana lazım bu. Bunu almam lazım. Böyle çok iyi zıplıyorum. Çok iyi. Zıpla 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 zıpla. Ya bitti ya.
Kendi
Süresi bitti ya.
Bitmedi.
Kaykayı aldık. Yürüyelim.
Nerede yiyeyim?
<laughs> Koş koş koş.
Ne, ben orada işi yapamıyorum.
Artık ben bu oyunda proyum ha. Zıplayayım.
Hı? Tren gelmedi. Oo, inanlar.
Zıpla zıpla. Aa. Aa.
Ah.
Polis ne ara geldi ya?